CS2 haftalık drop'un ikinci gününden selamlar herkese. Bugün yine 4 hesabın drop'unu aldım. Biliyorsunuz 15 hesapla yapıyorduk. Bakalım bugün neler kazanmışız. Birinci hesap ama genele baktığımızda 5. hesap. Kilowatt kasası düşmüş. 0.63 cent. Yanında çöp skinler gelmiş 3 cent. İkinci hesabımıza geçersek Rüyalar ve Kabuslar kasası düşmüş. Yine yanına çöp skin 3 centlik bir skin düşmüş. Rüyalar ve Kabuslar 2 dolar 32 cent. Gayet şanslı. Üçüncü hesabımıza geçersek bu hesabımıza da devrim kasası düşmüş. Yine çöp skin gelmiş 3 centlik. Devrim kasası da 0.62 cent. Sonuncu ve bugünün son <laughs> düşürdüğüm hesabı olan dördüncü hesapta ise yine rüyalar ve kabuslar düşmüş. Gayet şanslıyız. 2 dolar 32 cent. Yine çöp skin düşmüş yanına. Bugün 15 hesapla farmımızın ikinci gününün geliri bize 5 dolar 89 cent olmuş arkadaşlar.